Çekiyor şu an.
Kayıtta mı?
Kayıtta. Ne söylemek istiyorsun?
Kaç yapıyor abi?
Bu mu?
Evet.
Bu 199'da bitiyor.
O kadar küçük mü abi?
O kadar küçük benimki.
Seninki değil mi?
<laughs> Benimki.
Motor değil. Seninki. Tamam.
On tek getir oğlum Hüseyin abi, bize bir bak be.
Benim dayımda da bundan var.
Dayında mı? Eniştende yok mu? Gel baba gel. Bak video kamera çekiyor şu an, haberin olsun.
Aa yarrağı yedik.
<laughs> Ya tek bir soru soracağım ama. <laughs> Sebahattin burada mı değil mi? İlk telefonla konuşmaya başladı. Bak ne yazıyor da?
Ha?
Kağıda bak içerideki.
Ne yazıyor?
Oha amına koyayım. Aç karnınızı doyuran Hüseyin abiniz öldü.
Başla.
Başınız sağ olsun. Hüseyin abi de bu.
Hüseyin abi.
<laughs> Telefonla. Sebahattin abi burada mı?
Sabahattin abin yok abim, al konuş. Al abi al.
Sebahattin abi.
Konuş gel gel gel.
Alo.
Bağlan.
Ben Kürşat abi.
He buyur Kürşat.
Bizde bir Suzuki K7 var binlik. Sen buna yazılım falan yapıyor musun?
Evet.
Yazılım işi var mı?
Kaç model?
2007.
Yine bakmam lazım ya.
Ha, tamam.
İhtimalle olur ama.
Tamam tamam, ben arkadaşa söylerim, getirir o zaman buraya.
Getirsin hallederiz.
Tamam.
Fiyat ne ortalama?
Fiyat ne çıkıyor abi ortalama?
Alevli bir şey yok.
Yani ortalama 3-3,5 buluyor.
Tamam. Tamamdır abi. Ben konuşurum.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz abi. Kontak niye dönmüyor lan?
Geri çek bak. Bak. Tak Suzuki'lerde böyle. Bak. Gördün mü?
Ne yaptın? Ha. GSXR K7 ilk defa kullanıyor muyum? Herhalde ilk defa kullanıyorum ya K7'yi. Suzuki ile çok işim olmuyor biliyorsunuz. İşim olmuyor da denk düşmüyor. Yoksa süreriz. Denk gelmiyor yavrucak.
Aa, shifter yok bunda. Shifter aradım amına koyayım, shifter yokmuş.
Yıktırıyor. Ben geçiyorum.
<laughs> Tamam. Ben giderim dükkana.
Bana sen istersen ara.
Bu ne ya? Şu adamın yanında basmak istemiyorum. Frenler de zayıf be. Ama yaşı itibariyle tabii motosiklet eski olduğu için balatalar da kötü olabilir. Teknoloji biraz kötü. Normal yani. Biz hep yeni nesil motosikletler kullandığımız için. Motosiklet şu an 50.587 kilometrede. 50.000 kilometrede Suzuki K7. Bu motorlar beni korkutmuyor ya abi. Hani Panigale falan kullanıyorum, korkuyorum ama kullanırken gücünden korkuyorum makinenin. Gerçekten hissettiriyor gücünü. Ama bu makinalar yok yani, o kadar korkutucu gelmiyor bana. Ya 600 yani binlik değil de sanki 600'lük bir makine kullanıyormuşum gibi his veriyor. Yeni egzoz takılmış bir arkadaşımızın bu makine. Şöyle Akrapovic var üzerinde, orijinal. Odun gibi makine birader ya.
Gerçekten şununla teker falan yapan adamlara helal olsun. Tevfik mesela çok iyi kullanır Suzuki'yi. Odun kalas gibi motor abi. Bunu kullanmak da bir meziyet yani amına koyayım. Buradan gideceğim. Orası çünkü toz, toprak, çamur, kuş boku, <laughs> her türlü pislik var orada. Yolu yeni yapıyorlar. Motorda bir gaz yemiyor gibi böyle bir değişik. Değişik bir şey var, çözemedim. Bunda mod yoktur sanmıyorum. Bu kara düzen. Ya da lastik mi sarıyor, ne yapıyor? Ama lastik sarsa anlarım lastiğinin sardığını. Bak. Gaz kesiyor motor. Bitiyor mu lan? Oğlum 4. vitesteyim. 120'de bitmez ki. Ha 4 değilmiş. 4'e at mı diyor orada. Abi bunun vites göstergesi yanlış ha. Kafayı yiyor vites göstergesi. Gaz kesiyor motor.
Bok gibi motor amına. <laughs> Bok gibi motor birader. Bu ne lan? Bok gibi motor amına koyayım.
Bakayım sesine.
Ya sesini ayrı sikeyim, kendini ayrı sikeyim. Oğlum motor 110'da gaz kesiyor amına koyayım. Niye?
Bu motorda bir ibnelik var.
Gazı açıyorum. 110'da bitiyor.
Duymuyor musun sesi bloktan geleni?
Harley'i nereden buldun? Bu kaç model lan?
13. Rock gibi motor ama. Onun da amına.
Videodayım. Başka söylemek istediğin biri var mı?
Japon'u da öğreteni de sikeyim.
Hint'i de sikeyim.
Hint.
KTM'yi de ayrı.
KTM Bajaj'ı da sikeyim.
<laughs> Hepsi bize dava açıyormuş. Suzuki, Harley, KTM, Bajaj.
Forza Ducati babacım.